Evet arkadaşlar, yeni günden, yeni videodan hepinize merhabalar.
Merhabalar.
Bugün karlı bir gündeyiz. Arabayı temizleyeceğiz şimdi. Şöyle göstereyim. Işığımız da kapandı. Powerbank'i şarj etmemişim. Bayağı aydınlık görünüyor ya. Işığa da gerek yokmuş çok. Evet, tek marşta aldık kardeş. Yani biz böyle araba yapıyoruz, anladın mı? Bak soğukta bile tek marş alıyor. Gerçekten çok emek verdim ama güzel topladık. Hala henüz bitmeyen şeyler var ama onları da yakın zamanda bitireceğim. Fuarlara falan gitmek istiyorum artık. Çok güzel görünüyorsun ama ya. Yollar çok güzel. Bir deneyeceğim birazdan. Bakayım nasıl gidiyor. Kar lastiği var üstünde ama çok da iyi değil lastikler. Yani senesi geçmiş. Belki gider ama. Belli olmaz çünkü kar yumuşak. Daha yeni yağıyor. Deneyelim bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi böyle ufak bir kamp yapalım dedik. Belki bir iki saat kalırız, belki tüm gece kalırız. Şu gördüğünüz mangal gibi şeyi götüreceğiz. Bunu orada ısıtıcımız olarak kullanacağız. Biraz odun götürüp içinde yakacağız dayımla birlikte. Şimdi gerekli ekipmanları hazırlayacağız. Benim ufak bir şemsiyem var, onu alacağız. Sandalyelerimizi, masamızı. Üstüne bir de çaydan çay alırız.
Alırız.
Ha, <laughs> aynen, bir keyif yaparız.
Keyif yaparız. <laughs> Bakalım karda nasıl olurmuş.
<laughs> İyi bakalım, hadi görüşürüz.
Acaba nerede?
Keser mi?
Tara.
Ha. Dayım diyor ki şimdi bu iki kovayı da alalım. Hani birini yakamazsak biraz daha oturursak diğerini de yakarız. Tara'yı arıyor.
Tara yok. Ne yapıyoruz? Gidiyoruz keser getiriyoruz.
Odunlarımızı da bir, bir buçuk ay önce aldık. Hepsini dayım yardı. Böyle dizmiş buraya, ne güzel.
Şu yanar. Hatta keserimizi de yanımıza alalım. Çünkü orada lazım. Şu kol odunlardan alalım. Şunlar yanarsa iyi tutar.
Şunlar. Şöyle.
Evet, şu an keserimizi arıyorum. <laughs> Acaba nerede bıraktık? En son burada kullanmıştık. Gerçi bu karda bulmak da zor. İmkansız aynı. Aa, ha. Ona yarılır mı ya?
Net olmaz ama.
Dükkanda olabilir mi?
Orada olmaz.
Ha.
Ya o büyük ihtimalle orada kaldı çünkü şeyleri yalandan çaktım ya orada.
Biraz kurcalayayım oraları. Bul kızım. Dedektör lazım. Keseri bulamadık. O yüzden şu adını bilmediğim şeyle yapacaktayım.
Çapa.
<laughs> Çapa pardon.
Burada durur ihtimalle de. Ben bir bakayım mı?
Olur bak.
Şu odunu da alsana.
Küçüğü mü?
Evet.
Aldım. Arkadaşlar bu arada işimden bir hafta izin aldım. Bir hafta video çekeceğim. Ona karar verdim. Ne kadar çekerim bilmiyorum tabii ama elimden geldiğince çekmeye çalışacağım. Bunları da sıkıştıralım. Vallahi uzun uğraşlar sonucu. <laughs>
Bunun adını bilen var mı acaba?
Mission complete. Adı ne bu arada?
Bunun adını bizde tarla derler.
Para. Dayımın odun yarmasının verdiği ses bile huzurlu diyeyim daha doğrusu. O kadar sessiz ki şu an köy. Bir de kar yağdı, iyice sessizleşti.
Evet, çünkü kar emer.
Böyle akustik bir hava var. Çıra da çok güzel kokuyor. Arkadaşlar bu arada abim drone gönderiyor. Drone gelince havadan çekimler de yap.
Şöyle alalım bunları, tamam mı? Orada gene lazım olabilir.
Tamam.
Şunu da alalım. Karton alabiliriz. Bu arada tutuşturmak için kozalaklarımız var aslında.
Sence yaksak mı kozalak? Kozalak kötü kokuyor ya bazen. Duman ha, duman mı çok yapıyor?
Açık havada hiç.
Ne yapıyor?
Ya sobada yakarsan biraz duman yapar.
Ha.
Şuna kadar sonra olmaz. Gerçi burada kartonlarımız var, şeylerimiz var. Alabiliriz.
Ha yani biraz karton alalım.
Şey yapalım o zaman, bir saniye. Şunu alalım. Hem orada bizim işimizi görsün.
Ha evet.
Hem de çıralarımızı içine koyalım.
Ben şöyle ufaktan bir tanesini götürmeye başlayacağım çünkü tek elimle çekim yapacağım için bir tane götüreyim.
Bunu da böyle yapalım. Herhalde odunumuz yetecektir diye düşünüyorum.
Bence de yeter gibi ya. Kameranın biraz ışığını arttırayım. Evet, arttırdım ve geri geldim. Bunları arabanın arkasına koyalım direkt. Hiç uğraşmayalım. Kış kampının en güzel yanı buzdolabı ihtiyaç duymuyor olmamız. Evet, içerinin ışığı. İçerisi bayağı kalabalık. Neredeydi?
Şunu da şöyle koyalım. Koyalım.
Koyayım. Tamam, odunlarımızı yükledik. İçeceklerimizi de yükledik. Sandalyeleri yakacağımız mangal. Başka bir şey var.
Çaydanlığımızı getirdik mi?
Çaydanlığımızı getirdik. Telefon şarjlarımızı aldık. Powerbank'imizi de ışığımızı aldık. Evet arkadaşlar, bu arada size burayı flash'la göstereceğim. Böyle yere şu an, tabii ki şu anda biraz pislenmiş yine ama normalde buraya ben ayakkabıyla girmiyorum. Tırcı usulü. Burada çıkartıyorum. Oraya giriyoruz.
Görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın bakın bakın.
Evet bakın. <laughs> Katı kurallarımız var arkadaşlar.
Yasak koydu bana.
Arabaya kesinlikle ayakkabıyla binilmiyor. Burada çıkartıyorum. Sonra binemiyorum. Niye?
Ben aydınlatayım diyeceğim ama.
<laughs> Tamam.
Görüyorum.
Şöyle yapalım. Aa, çalışmaz gibi bir şey. Şunu indirsene aşağıya.
<laughs> Gidebilecek miyiz onu da bilmiyoruz ama.
Şey.
Hadi bakalım.
Deneyeceğiz.
Ben gider diye düşünüyorum bu arabayı karda. Arkadaşlar şimdi arabanın arkada bir ağırlık sorunu var. Arabanın arkasında bir ağırlık yapılması lazım. Motor önde olduğu için ağırlık merkezi önde, o yüzden pati çekiyor. Çamurda olsun, karda olsun. O ağırlık sorunu çözmek lazım. Bir ki bir de lastik almam lazım. Biraz izleyip beğenirseniz, destek olursanız sevinirim. YouTube'un dilenciliğini yapıyorum. <laughs>
Yolda şu an kar yok. Ben mi yanlış görüyorum?
Yok yok, var var. Da şey ince mi, buz mu, buzlu mu anlamadım. Gideceğimiz yere de az kaldı zaten şu ileride. Kamp yapacağımız yere geldik şu anda. Ben şimdi ufaktan bir aşağı doğru iniyorum. Dayımdan da bir kamerayı alacağım. Yemem lazım tabii. Arıcılar çok çekiyormuş. Onu anladım. Doğal suyumuz.
Evet.
Bir şey yürüdü lan oradan. Ne yürüdü oradan? Karın kalınlığı. 10 santim var ya.
Olmuş bayağı.
Burada böyle bir çeşmemiz var. Şu taraflar görünmüyor. Bu taraf aslında dağ. Akdağ diye bir dağ. Biz şimdilik şöyle şuraya kurulacağız. Koyalım. Video çektim, kameram çok iyi olmadığı için birkaç fotoğraf çektim gece görüşüyle. Orada görebilirsiniz şeyleri, manzarayı. Gözümle gördüğümü aktarmaya çalışıyorum ama çok da başarılı olmuyor.
Yanmayalım. Arkadaşlar siz bu kadar demli çay içmeyin.
Evet arkadaşlar, ateşimiz artık sonuna yaklaştı. Saat kaç bakayım? Saat şu an gece 4. Evet, ateşin sonuna yaklaştık dedim. Dayım gaza geldi. Kartonun altında bir böyle büyük bir sürü de çıra var. Oh, çok güzel. <laughs> Isınıyorum artık.
Üşüdüm dedin, onun için yaktım. Dağlara getirdi, üşüttü diyecek.
<laughs> Bir tane Webasto şart arabaya. O garanti artık. Normalde kalmak isterdim ama bu soğukta arabanın içinde yatamayız. Çünkü ısıtıcımız yok arabada. Şöyle şuraya oturayım bari. Şunu da şöyle çekeyim. Ayaklarımı da şuraya koyayım. Çayımı da alayım şöyle. Oh. Oh. Hayat bu işte ya. Böyle yapacaksın. Böyle şey.
Çadırımızı karlıyoruz.
Ama hep böyle olsa ben böyle uyurum ki burada.
Tabii.
Hiç gerek yok Webasto'ya falan. Bu ateş sürekli böyle yansın. Ben burada böyle oh, felaket uyurum hem.
Sen uyuyacaksan ben yakayım.
He?
Sen uyuyacaksan ben yakayım.
<laughs> Çıralar da ne güzel yanıyor.
Yanması iyi de işte.
Oh.
Isındın mı?
Bayağı rahatladım.
Ben yandım. Bir de şey, ben hiç soğuk hissetmedim.
Allah. Ama benim ayağım hep üşür. Yazın bile ayağım üşüyor. Ayağım soğuk. Genetiği bozuk ayağım.
Bilmem. Ben hiç hissetmedim yani. Evet arkadaşlar, artık son demlerini yaşıyoruz ama size bir şey göstermek istiyorum. Bu arkadaşın kampa geldiği kıyafeti bir bakar mısınız? Bir bakın yani.
Ne varmış kıyafetimde ya?
Batuhan, bir açar mısın? Bir çıkar bakayım montunu.
Gayet niye ne olmuş ki?
Bir montunu çıkar.
Yo.
Çıkar bir montunu çıkar.
Niye?
Çıkar bir montunu bir göster arkadaşlar, bir görsün kampa hangi kıyafette.
Kazak var. Kazak var. Beyaz.
Evet, devam et.
Tamam, bir kazak daha. Bir kazak daha. Ne var?
Evet arkadaşlar, görüyor musunuz?
<laughs>
Kampa geldiği kıyafet bu aslında.
İşten çıkar çıkmaz geldim değil mi? Değiştiremem. Şu an.
Harika bir şey.
<laughs>
Harika. Mükemmel ötesi yani. Ateşimiz bu arada harlandı yine. Memnun musun?
Ay çok güzel.
Ay mı?
Ya ay derken yani hani ay çok güzel. <laughs>
Neyse. Kadar yaş. Bakma gene de iyi dayandı lan odunumuz.
İki şey kova.
Evet. Ama neden dayandı? Yaş olmasından.
Biz buraya 12'de mi geldik? Yani 5 saat.
11'i geçiyordu, ben evdeydim daha.
O zaman 5 saat rahat oldu.
Yani bir anda karar verdi. Kar sevindi diyor.
Aynen değiş.
Bu sene karı da özledik. Yağmur.
Tövbe tövbe ya. Ne biçim adam oldu.
Hayır, kar yani Allahu Teala'nın <laughs> verdiği kardan bahsediyorum.
Ah ya bak ya, imana geldi şimdi.
<laughs>
<laughs> Ne diyecektim lan? <laughs> Ne diyeceğim bunu?
Onlara seslen.
Ha, evet arkadaşlar. Kamp yok olmadı. Evet arkadaşlar ne? Zaten adamlara 10 kere evet arkadaşlar dedik. Videoda sürekli arkadaşlar, arkadaşlar, evet arkadaşlar.
Bir şey yapalım. Birbirimizle konuşuyormuş gibi yapalım mesela.
Ha dümenden. Tamam. Ne konuşacağız onu da bilmiyorum ama. <laughs>
Ah. Ah. Ah.
Ya işte geçen öyleydi dayı. Ben yürüyordum yolda. Yalan bol seviyoruz. Ayağım kaydı düştü. Sonra bir tane arkamdan <laughs> yanaştı sessiz.
Sonra alırın oldu mu? Herkes güldü mü?
Arkadaşlar biz kaçıyoruz. Burası çok soğudu.
Ha evet, kesinlikle. Şimdi normalde kalmak ister. Aslında kalmak da istiyoruz ama arabada Webasto yok, ısıtıcı yok, hiçbir şey yok. O yüzden burada kalamayız. Ya gece donacağız böyle. <laughs> Ya da gideceğiz.
Hem de bayağı donacağız.
<laughs> Ya da hiç uyumayacağız. Sürekli ateş yakacağız ki odunumuz da bitti.
Evet, yani o etraftan odun bulma şansımız yok. Çünkü her taraf kar olduğu için odunlar yaş.
Yani aynen.
Yakamayız.
O yüzden bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.